Arkadaşlar ben Nazmi Ezgen. Bugün yanımda arkadaşım Emre var. Bugün sizlerle Gun Blood çekeceğiz. Sıra sıra oynayacağız. Bilmiyorum, biz de yeni indirdik. Değil mi Emre? Şunu açalım da var.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben
Alımızı şöyle şekil bir şey koyalım. Şuraya koyuyoruz. Tam çıkınca ateş ediyoruz. Tak tak tak. Ölünce bitiyor Emre. Ay bismillah.
Hareket
Dur, ölünce bitiyor. Bir tane çıktı, bir tane çıktı, bir tane çıktı. Ya. Emre'ye konuş biraz. Emre biraz heyecanlı çünkü o oynuyor. Biraz erkendi. Emre öldü. Emre adamsın lan. Tam sırf yarım canı kaldı diyeceksin. Emre ikiye geçti, ben de ikiye geçmiştim. Emre ikiye geçti. Vay, vay anasını. Sana ona sık, adama sık, adama sık.
ne çıktı?
Adama sık. Geç lan. İkiye geçti. Adam güzel bir kız var karşısında. Vurabilir misin?
<laughs> Tabii ki de oluyor.
Ben olsam vuramam.
Sen söyledin.
Emre.
Hadi ver.
Emre çok erken gitti. Vur Emre. Adamsın ya. Adam.
Gördüğünüz gibi kadının yarım yüzü gitti.
Aynen.
Şimdi bir pisliğe karşı savaşacağız. Acaba bu pislik ne kadar pislik çıkacak?
Aynen. Evet, şerefsiz vurunca.
Suratından belli. Suratından belli.
Aynen aynen.
Kafana yalan kafana kafana.
Sık Emre. Sık. Aferin. Bu ne lan?
Oh.
Şişeleri vuracağım. Adamı değil, şişeleri. Sık Emre.
Keloğlan'ı vurdum sanki.
Aa, sık sık.
Sanki Keloğlan'ı vurdum.
Ya.
Evet arkadaşlar, sıra Nazmiye göre.
Aynen. Tabii gideceğim. Pro olarak ben de.
Biraz erken oluyor. Hadi be, hep böyle oluyor.
Dur kanka, bu sayılmasın. Bir şey açtım ya. Geber.
Arkadaşlar.
Geber pislik. Geber pislik, geber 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 geber.
Gördüğümler pişman etti. Oo. Gördüğünüz gibi arka yüzü gitti.
O adamın kolu gitti.
Arka gitti.
Hücum! Hücum hücum hücum. Hücum hücum hücum. Sık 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 yavrum.
Mermimiz gitti.
Bakayım. Sık sık sık. Fire fire fire. Hmm, headshot. Ulan ne yazdın? Ne? Harun. İnsan. Harun.
Acaba Ege bu güzel kadın karşısında ne yapacak Ege?
Vuramayacaktım ki.
Arka, arka yüzü gitti.
Elim kaydı. <laughs> Elim kaydı.
Benim geldiğim pislikle karşılaştı Ege.
Arkadaş. Kankamın intikamını alacağım. Kankamın alamadım. <laughs> Aynen.
Kafamız koptu arkadaşlar.
Arkadaşlar çok bir dakika veriyorum.
Şimdi e, Emre oynayacak. Emre al. Taşıyabiliyorsun sen değil mi oraya?
Evet.
Tamam. Hadi pisliği öldürürsün sen. Hadi. Helal.
Ege'yi öldüren adamı öldürdüm.
Arkadaşım pislik. Sık sık sık. Helal. Yoruma baksana.
Alt, altı mermide adamı öldürmeye çalışıyoruz.
Tamam kapat. Çok zor bir oyun valla. Adamı tutturmak çok zor. Oo tek attı. Vay Emre baba. Güzel bir olabilir misin?
Tabii ki de.
O seni öldürecek. Kıza mı öleceksin lan?
Tekrar olmak mermiye
Kıza mı öleceksin? Emre sen de hiç beklemem kızı öldüreceğim. Emre'nin kafasını biraz karıştırayım. Hadi be. Bu biçim öldüremez ki şimdi rezil olacağım bekle öleceğim. Sık Emre sık sık. Bu adamı kimse öldüremiyor ya.
Aa, kafamız uçtu ya.
Bu adamı kimse öldüremiyor.
Ben daha önce ben daha önce ben öldürdüm.
Sık sık. Sık. Oha adam kafamı uçurdu.
Oo, aynı anda.
Dur kanka şöyle yapayım da sen de şey yok.
Ama Ege adamla savaşırken bir saniye önce mi ne kaybetti.
Öldüm. <laughs> Kafamı uçurdu.
Adam daha önce vurmuş ona.
Adam kafam. Oo.
Oo.
Ah.
<laughs>
Ah. Ne oldu Emre? Ne oldu?
Kaçtı kaptı. Farkındaysanız adam şu anda inek gözlüğü takmış
Geber.
durumda.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun yani. Siz de oynayın. Ben bunu her gün size satmak için oynarım. Geber. Geber. Her gün bir arkadaşım olur.
Biz, ben
Tak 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 tak.
ben bunu bu oyunu bilgisayar oyununda bir abi oynarken görmüştüm.
Bana kıza mı öleceğim Ege?
Oynadığını görmemiştim ama P bu oyunu iyiydi.
Tak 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 tak. <gasps> Kıza öldüm.
Bilemedim.
Evet biraz mikrofonu yakın konuş.
Tek elimden, tek elimden ben o kızı öldürmüyorum ayrıca.
Şey olur. Sen acıdı.
Dünyada birçok insan var geberecek hem de. Al sana.
Ben bir şey derdim de giderim. <laughs>
<laughs>
Video olmasa bizi bilmiyor. Ana bak küfür ederdim ben. Geber, geber Emre. Geberdi. Geberdi. beş dakika olmuş.
on beş dakikada.
beş dakika işte çekip bitirecek mi sen?
Bilmem.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, Emre, Emre geldiği sürece ona göre, onun için videolar çekmeyi düşünüyorum. Ee, Emre inşallah sevmişsinizdir. Emre biraz da sen konuş hadi.
Belki videonun devamını da getiririz arkadaşlar.
Belki.
Sağlıcakla kalın. Hepinize hoşça kalın.
Hepinizi seviyoruz. Bay bay.